Birinci ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Hoş geldin. Kesene bereket hocam. Şimdi bakayım burada ne var? 50 dakika. Ağır Yaşam Efecan 23 dakika. Bir Testo Taylan izledik. Bir Testo Taylan patlattık. Ben de o sırada yemeğin ikinci bölümüne gittim. Abla anneme kızı korku var mı bugün? Yok. Oğlum unutun lan. Vallahi bir daha girmem. Zaten geçen yıl kaptırmışız gitmiş. 2 saatte geçtik. İade de edemedik. Kaldık öyle. Ve oyun 8 dolar kanka. 8 dolar. Anneme korku oyununa ben 8 dolar verdim. Lan bu hangi oyun 8 dolar anneme bir de ya. Anneme korku oyunu ya. Ya Begüm ne beleşçi adamsın. Ekonomi devrindeyiz oğlum, ekonomi. Tabii ki de beleşçi olacağız.
Gel. Burası mı?
Bir de iki durmuyorum. Vallahi ya.
Merhaba. Ablası mısın?
Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Dümdüz abi.
Hoş bulduk.
Abla ses yok değil mi?
Nasılsın abi?
İyi valla senden.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Sana asfalt bulamadım ama kuzu aldım. Sever misin?
Severim abi ya.
Kuzu eti.
Eyvallah abi, severim.
Kuzu eti.
Şunu vereyim abla sana.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Reis kuzu eti almış.
Otur abi, otur.
Oturun buyurun.
Pansuman yapıyorduk biz de tam.
He, duydum. Evet.
Hı hı. Öyle işte.
Bir yerin mi açıldı?
Ya kolumun altında bir yara vardı. Yara işte yatak yarası gibi. O şekilde oralara pansuman yapıyoruz. Kremler falan alıyoruz. Pişik oluyor. Ben hep sol tarafıma yatıyorum ya.
Hı hı.
Sağ tarafıma alışmamışım. O yüzden hep sol tarafıma yatıyorum.
Çok zor hocam, çok zor.
Öyle.
Hep yataktasın.
Ben de ilk defa geliyorum.
Ya bir aydır böyle. Ondan önce yürüyorum. Bir sıkıntı yoktu.
Teşekkür ederim abla.
Ondan sonra
Damlayı koyun.
işte ben klima karşısında hep yayın yapıyordum.
Şuraya oturabilir miyim? Çok uzak kaldım böyle.
Otur abi gel. İşte yayın yapıyorum abi içeride odada. Klima karşısında.
Tuvalete gidebiliyor mu acaba?
Böbreklerim
Tuvalete gidemiyordur. Yani Aile desteği sayesinde hatta o zordur. Başka bir şekilde yapıyordur.
Üşütmüşüm.
Evet.
Zor yani.
Böbreklerimi üşütünce doktor bana antibiyotik verdi. Antibiyotik verince o da beni affedersin ishal yaptı.
Evet.
Günde 8 defa sulu bir şekilde tuvalete çıktım. Ondan sonra öyle olunca da işte şey ayaklarımdaki kaslardaki sıvı azalmış yani. Vücudumda full su gitmiş.
Evet.
Öyle olunca abi işte bir baktım işte 2 gün boyunca gittim geldim tuvalete.
Reis şu kamerayı netle artık be.
Ayağa bir kalktım. Kalkmaya çalıştım. Dizlerim hani beni kaldırmadı. Üstüne çökemedim yani.
Hı hı.
Ondan sonra doktora sorduk işte dedi ki egzersiz, fizik tedavi, bol bol su içeceğim falan diye.
Başladın mı fizik tedaviye?
İşte başladım ama o da her seansında 1500 lira para alıyor. İşte biraz bizim de benim tek gelirim TikTok'ta yayın açarak.
Oo.
Annemiz 6 Şubat'ta vefat etti.
Başın sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol abi, dostlar sağ olsun. Babam 8 sene önce. Ondan sonra artık bir birikimim vardı. O da gitti sağ olsun. Onur abi, Marul abi, işte bazı kişiler bana çok destek oldu maddi manevi.
Allah rahmet eylesin.
Şu an destekliyorlar mı seni?
<clears throat> Destekliyorlar ama nereye kadar yani?
Ve biraz da bu da psikoloji de bu kilo obezitede.
Evet.
Yani her şeyin bir sınırı var.
Bu çocuk nasıl kilo?
Benim de birikmiş param vardı.
Ya verilir bu kilo bu arada.
Hani bu vergi muhabbeti için falan onları harcıyoruz.
İşte mide şeyi falan.
Kremler çok para tutuyor falan.
Mide ameliyatıyla. Ama bayağı bir
Öyle yani.
Anneni hastalık sebebiyle mi kaybettin?
2 yıl 3 yıl falan sürer yani.
Evet abi. Kanserdi.
Allah rahmet eylesin.
O şekilde. Sağ ol abi, dostlar sağ olsun.
Diyet uyguluyor musun şu anda?
Tabii diyet uyguluyorum. Bir de hastanede yatarken beni genel bir check-up'tan geçirdiler. Her şeyime baktılar. İşte böbreklerime, ciğerlerime.
Ciğerlerim derken adamın <laughs> nefesi gitti.
<clears throat> Her şeyimi kontrol ettiler. Allah'a şükür bir şey çıkmadı. Ona göre bana şey yazdılar. Bir tane hap, endokrin obezite hastalıkları bölümü. Böyle o hapı içtiğim zaman abi mesela yemek yiyorum ya 15 dakika sonra direkt tuvaletim geliyor falan böyle.
Hı hı.
O hap yağ yakıcı bir hapmış. Hareketsiz obez hastalarının hani diyetle birlikte kilo vermesini sağlayan bir hapmış.
İyi en azından şeyi var yani.
Bayağı kilo verdim ben yani.
Senin kilon yüksek olduğu için mesela bir ayda sen 50 kilo da verebilirsin. Öyle bir
Tabii evet.
Bangkok sana bir mutluluk veriyorum.
avantajın var.
Evet abi doğru.
Kilonu biliyor musun şu an?
Şu an kilom bilmiyorum çünkü tartılamıyorum.
Tahmin etsen.
En son işte Kurban Bayramı'nda tartıldım. 210 kilo falandım.
Oo.
210.
Aynen.
210.
Maşallah ya.
<laughs>
210 kiloyken hayatını güzel bir şekilde idame ettirebiliyorsan şu an 300'e yaklaştın o zaman.
Ve Kurban Bayramı'ndayken.
Yok 300 değilim.
Şimdi daha fazladır.
250.
250 falan ama onu da vermişimdir yani.
250.
Sen mi bakıyorsun abla?
Evet.
Neyi oluyorsun?
Çok sık.
Ben bir şey olmuyor.
Anladım.
Efecan'ın kendi anlat.
Verilir verilir bu kilo bu şekilde.
Abi şöyle 6 Şubat'ta annem vefat etti.
Kafaya şey yaparsa verilir yani.
Yaklaşık 15-20 gün sonra, yani bir ay sonra Esma abla canlı yayınımda bana dedi ki sana bir sürprizim var dedi. Ondan sonra <clears throat> ben de ne gibi bir sürpriz olabilir ki abi dedim. Ondan sonra pek güvenemedim. Dedi ki numaranı ver falan.
Pek güvenemedim.
Ben de vermek istemedim falan işte. Sonra Instagram'dan bana fotoğraf attı. Annemin, ablamın ve benim olduğum bir fotoğrafı çerçeve yaptırmış böyle çok güzel. Hatta içeride asılı. Ondan sonra dedim ki abla nerede oturuyorsun dedim. Hemen burada Esenyurt'ta oturuyormuş. Ondan sonra gel abla dedim bir çayımızı kahvemizi iç falan. O şekilde bir tanıştık abi.
İşte kader.
Yaklaşık bir senedir Allah razı olsun.
Dünya çok küçük.
Hani sanki annem göndermiş gibi onu bize.
Yok gözleri kapalı değil ya.
Yani karşılıksız bana bakıyor.
Biraz çekiklik var bir de aşağı baktığı için öyle.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Hep buradasın.
Yoksa gözü.
Bizde işinden çıktı.
Helal olsun.
Bana, bu son dönemde hani bu şekilde olduğum için son bir aydır işini
Vay helal olsun bu arada. Yani akrabası ailesi yapmıyor böyle şey. Ailem bile yapmayan insanlar var böyle. Kadının böyle şey yapması çok iyi yani.
bıraktı. Bana bakıyor. İşte onun da evi kira onu da karşılamaya çalışıyor.
Hiçbir karşılık almadan yapıyorsun bu işi. Sevdiğin için tamamen.
Evet. Evet tabii ki Efe'yi çok
Evet.
Ayıp olacak ama şunun yanaklarını sıkacağım değil mi?
seviyorum.
Çok tatlı yanakları var ya.
Helal olsun. Böyle insanlar da var hala.
Vallahi var abi.
Evi bıraktım geldim Efe'nin yanında kalıyorum. <laughs>
Sen videoya çıkmak istemiyor musun abla?
Yok sıkıntı yok. Üstüm müsait değil onun için dedim.
He tamam.
İstiyorsanız değişirim çıkarım problem yok. 2 dakikam almaz.
Sen kendini rahat hissetmiyorsan nasıl istersen.
Yok yok sıkıntı yok.
Bence üstünde bir abes bir şey yok şu anda.
Yok yok değişmiyor.
Helal olsun vallahi kadına.
Olmaz.
O şekilde abi.
Allah helal olsun kadına ya. Ben akraban falan sandım.
Ama abi son bir aylık maaşını mecbur vermek zorundayız. Vereceğiz yani. Bir ay işe gitmedi kadın. Mecbur vermek zorundayız. Onun da kirası var.
Sen sadece ablanla mı kalıyorsun?
Çocuğu var. Evet sadece ablam var. Başka kimsemiz yok.
Kaç yaşındasın abla sen? 32. Sen?
Ben 24.
24.
24 yaşındaymış.
Böyle olmaz ya. Sen zayıflatmamız lazım seni.
Ha.
Zayıflıyorum abi işte.
Peki çok düşük kilolara inme hayalin var mı? Çok düşük dediğim 100-120.
Abi şöyle. Ha, ben 150 kilo böyle hayatımı devam ettirebilecek kadar bir kiloya düşsem yeter benim için. Hani dışarı çıkıp eğlenmek falan filan.
Sen ama yemek yemeyi de çok seviyorsun.
Evet abi yani bir de bizim genetiğimiz böyle.
Hmm.
Babam, annem. Bak annemle babam orada fotoğraf.
Annene ne kadar benziyorsun ya.
Değil mi?
Ana valla. Baya annensin yani, tıpkısının aynısı.
Ha evet. Biraz da genetik de var bu arada.
Ya bu konularda evet genetik bir bahane değil. Gerçekten bazı insanların genetiği meyilli oluyor kilo almaya.
Evet abi, 6,5 kilo doğmuşum ben.
Bu da sensin değil mi?
Harbiden birden videonun parlaklığı gitti.
Evet.
Bak burada da kilolusun.
Evet, 6,5 kilo doğmuşum abi.
6,5 kilo.
Bak
6,5 kilo.
Evet, bir genetik bir doğuştanlık da var.
11 Ekim benim doğum günüm, 12 Ekim annemin. Annem demiş ki ya doktor bey bir gün bekleyelim. Doğum günümüz aynı gün olsun. O da demiş ki kesinlikle çocuk çok kilolu. Sezaryenle acilen almamız gerekiyor.
6 kilo.
İşte bak.
Sezaryenle mı doğdun?
Annemin komple göbeğin altını kesmişler almışlar.
Saat geçti. İyisin.
Ben de sezaryenle doğdum.
Ya ben en çok kiloyu babamı kaybettikten sonra aldım.
Ama fazla
Allah rahmet
İnsanlar kötü
bekletirsen sıkıntı olur.
eylesin.
şeylere yönelir abi.
Evet.
İyileşmesi lazım burada.
Ben mesela işte
Hava alıyor çünkü.
Bir nevi bu da psikoloji ya. Bak bazı insanlar var psikoloji bozuk olunca iştah kesilip yemek yemiyor. Bu da çok zayıflamaya gidiyor. Bazı insanlar var psikolojiden etkilenip bu sefer kendi yemeği veriyor.
o zamanlar tabii eve geliyorlardı.
Tam olsun.
Hani ben araba da var, babamın arabası. İşte cebime 50 lira koyarlardı falan. Kumburgaz'da Burger King var ya.
Evet.
Mesela oraya giderdim abi. Orada oturup yemezdim anneme söylerler diye. Alırdım paketi, arabaya biner, işte yukarı çıkardım tepeye.
Hı hı.
Orada böyle gizli gizli yiyorum. Böyle gizli bir şey yapmak insanın hoşuna gidiyor yani.
Kesinlikle.
Ha, böyle kötü alışkanlık. Sonra mesela eve geliyordum.
Allah.
Evde de yemek yiyordum ki yemek yediğimi anlamasınlar diye.
Recep İvedik.
Mesela fizik tedavici dedi ki ayaklarıma masaj falan yapıyor. İşte ittiriyorum falan böyle.
Evet.
O da dedi ki bir aya yürürsün dedi.
Çok iyi.
Yani ama her gün gelmesi lazım. Bizim de her gün çağıracak şeyimiz yok.
Bir ay her gün gelmesinin maliyeti ne kadar?
30 bin lira falan abi.
Evet şimdi 30 desek, ay 30 çekiyor desek, bir buçuk da olsa yapıyor bayağı.
İşte günlük 1000 lira.
Bu fizyoterapistin bir numarası falan var mı?
Var abi.
Ha, anlaştınız siz. Sağlam biri mi? Düzgün biri.
Sağlam düzgün abi geliyor.
45 oluyor.
Fizyoterapist işini hallederiz ya bu arada.
Evet.
Yani bir aylık şey yaparız onu.
Tamam abi.
Konuşalım.
Evet diğer abi diğer videolarda diğer videolar bazı saçma sapan insanların bağışı olacağını gerçekten bu adamın gerçekten bağışa ihtiyacı var abi.
Tamam. Ben ne pişerse onu yiyordum.
Ne pişiyordu?
Abi annem vefat ettikten sonra biraz daha anne ablam yapamadığı için biraz daha hani ızgara tarzı hep. Yani yağsız tavada köfte, işte tavuk. O şekilde.
Bugün mesela <clears throat> ne yedin sabahtan beri?
Bugün sabah bak geç 12 gibi kalktım.
12'de işte Esma abla dolma yapmış.
24 yaşındaymış.
3 tane dolma, bir tabak salata yedim. O kadar. Bir de bir kase yoğurt.
Su falan?
Su burada abi, içiyorum sürekli.
Tabii.
Sonra haplarım var. Haplarımı kullanıyorum.
Olay zaten şey ya. Kas meselesi dedin ya. Kas kütlesi inşa edersen fazla kilon olsa bile her türlü işi yapabileceğim.
Evet.
Şu an kas kütlen az olduğu için bu haldesin. Kilolu oldu.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Şey benim popomda çıban çıktı. Kıl dönmesi.
Sakal diyor ki 24 yaşında.
Hı hı.
Oğlum bazıları köse olabiliyor.
İlk 3 ay oturamadım.
Her 24 yaşında olan insan sakallı olmak zorunda değil ki evladım.
Hep yattım. İşte doktora gittim. Doktor dedi ki orayı kapatmayacağız. Böyle bozuk 1 lira kadar abi. Açıldı. Ondan sonra benim hayatım mahvoldu abi.
Kösedir o.
Oturamadım.
Var mı o düşüncesi?
Diyaliz de koyamıyoruz.
Mesela buraya bir ufak klima almak istedim. Abi 30 bin lira falan diyorlar.
Klima da çarpar seni ya. Zaten o...
İşte çarp ama mesela şuraya sıcak üflemesi için falan. Çünkü doğalgazlar sıkıntılı. Ondan sonra öyle yani.
Bu ev sizin mi?
Evet, kendiler.
Abi ev bizim.
Ha, iyi bari.
Ama şey tapusu yok şeyden.
Ha iyi, en azından kira derdi yok.
Toprak hisseli.
Sen kilo versen var ya çok yakışıklı olacaksın.
İnşallah abi vereceğim.
Şuradan belli zaten. Şu fotoğraftan belli.
Abi bak bir de yatıyorum ya ondan böyle.
E tabii
Vay vay vay.
Bir sürü.
katlanıyor.
Karizma.
Ve on numara.
Şimdi gözlere mözlere baskı yapıyor yanaklar.
Evet.
Yüzün güzel zaten.
Öyle yani. Ben seni de çok seviyorum. Hakan abinin videolarından izliyorum seni.
Allah razı olsun ya. Biz geldik diye mi yorganı bu kadar çektin yoksa böyle mi yatıyorsun?
Yo bazen şey hani açıyorum böyle.
Ha böyle rahatsız hissediyorsan çocuk pişmesin.
Şey, yo yo bir de şey çıkmış bu arada. Onu da söyleyeyim. Morlukları vardı.
Ha?
Yemekten dolayı değil onlar. Serum takılıyordu. Sürekli evde tedavi görüyordu.
Evet evet.
İshal olduğu için. O morluklar da ondan kaynaklandı.
Aleykümselam.
Mesela videoda çıkıyordu ya abi
Kanka salak salak
Onlar geçti şimdi.
morluklar.
sorular
Evet.
Açsana Efe aç. Bir şey
Bak
sormayın yani.
olmaz aç.
hiçbir yerinde morluk yok.
Geçti.
Yok bir şey yok.
Kendiniz komik falan da değilsiniz amına koyayım yani.
Sen
Anladın mı? Boş boş yorumlarda da bulunmayın.
hani bizden dolayı çekiniyorsan yorganı o kadar çekmene gerek yok.
Yok bu abi yok ya ne çekineceğim. Yok yok çekinmem.
Sıcaklama çünkü evin sıcaklığı iyi baya.
Evet evet.
Klima şeyi kapalı.
Bugün hava çok iyi ya.
Vantilatör.
Evet abi hava güzel.
Cam da açıktı. Şimdi kapat.
İşte bu havalarda dışarı çıkıp eğlenmek varken ay biz yatıyoruz yani. Ama inşallah düzeldiğim zaman evin içinde durmam abi. Allah büyük.
Evet, can sıkıcı ya valla.
Aynen öyle abi işte. Bizim de hayatımız böyle.
Yine iyileşir, düzelir inşallah. Allah şifa versin.
Düzeleceğiz inşallah ya.
Düzeleceğiz abi. Allah bin büyük.
Bu kardeşimi nereden bulabilirim?
Umudumuzu kaybetmeyeceğiz inşallah.
Yardım etmek istiyorum.
Konuşurken yoruluyor musun?
Hocam vallahi ben bilmiyorum. Yani Testo Taylan'ın videosuna
Hayır.
Senin bir <clears throat> 100 kilo vermen lazım.
gitsen daha iyi. Bak yorumlarda bağış yapıyorlar.
Evet abi.
Direkt Testo Taylan'a bağış yapabilirsin.
Ama inan ki bir 20-30 kilo vermişimdir değil mi abla?
Onun dışında hiçbir bilgim yok vallahi.
Fazla. Fazla. Efe'nin arkasına ben giremiyordum.
Seni çekebilir mi abla konuşurken?
Olur, çekebilir. Sıkıntı yok.
Sonuçta utanacak bir şey yok yani.
Yok yok yok.
Efe'ye bak.
Efe'nin arkasına ben giremiyordum. Çünkü çok daha kiloluydu. Göbek olsun, omuz olsun, surat kısmı olsun, bacaklar olsun.
Helal olsun abla sana bu arada.
Bayağı bir o yatak zaten aldığımız zaman çocuk sığmıyordu. Hemen hemen şöyle şu kadar bir yer mesafe vardı.
Ben oturabiliyorum şu an.
Evet.
Evet.
Orası bir de arka kısmı. Ben arkaya giriyordum mesela çarşafını değiştirirken sığmıyordum. Peteğin üstüne çıkıyordum. Şu ansa arkasında rahatlıkla yatabiliyorum bile.
Nerelisin abla sen?
Tokat. Ben Tokatlıyım. Öyle yani.
Esma ablamız bir tane.
TikTok sayesinde tanıştık Efe'yle.
Evet.
Ana baba yok.
Bugüne kadar da geldik.
Ablaya helal.
Bakalım. Bundan sonrası da inşallah
Harbiden helal olsun. Bir de diyorum ya bu devirde kendi ailem bile bunu yapmıyor. Hele akrabaları saymıyorum bile. Kadın öyle şey
O da ablam.
iyiye gidiyor.
olmasa bile helal olsun vallahi.
İyi gidecek.
Hakkı ödenmez.
Hemşerim sandım, o yüzden sordum.
Bu kadının
Ben de
Nereli?
hiçbir şeyi.
Yozgatlıyım ben de.
Orada yakın. Eniştem Yozgatlı.
Yakın. Evet, yakın.
Evet, bu da ablası Simgoş'umuz.
Merhaba.
Simgoş yapamadığı için ben de ona destek çıkıyorum.
Ablası mı?
Yapacak ablası Simgoş'umuz.
Ana.
Merhaba.
Merhaba.
Simgoş yapamadığı için ben de ona destek çıkıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani doğurmakla anne olunmuyor.
Ablası da varmış.
Keşke
Aynen öyle.
Kesinlikle.
herkes doğurduğuna çocuğuna annelik yapabilse.
Evet.
Kesinlikle.
Benim de iki tane oğlum var mesela. Biri 26 yaşında, biri 24 yaşında.
Allah Allah bağışlasın.
Evde tek kalıyor Esenyurt'ta. Anne dedi sen git Efecan'a bak dedi, o önemli şu an dedi bizim için dedi. Ben kendimi bir şekilde idare ediyorum. O şekil geldim. Eşim de cezaevinde bu arada benim. İçeride yatıyor. O yüzden benim için de iyi oldu. Sabah ona Efe'ye de söyledim. Siz dedim kimsesiz kalmadınız, ben de kimsesiz. Yani birbirimize can olduk.
Evet.
Öyle geçinip gidiyoruz beraber bakalım. Ama evet inşallah.
İnşallah kısa sürecek ama.
Eşin ne zaman çıkacak?
Eşim 5 sene vermişler, 1,5 sene de diyorlar ama af çıkarsa da büyük bir ihtimal çıkacakmış herhalde.
Neden girmiş ki acaba 5 yıl?
O da belli değil yani, benim eşim de zaten MS hastası. Eşim istedi Efe'ye bakmamı özellikle MS hastası olduğu için.
Okey.
İhtiyacı oldu dedi. İhtiyacı var zaten annesi. Ben sürekli takip ediyordum. Annesi varken de yazıyordum. Efe'ye gelmek istiyordum ama ben annesiz büyüdüğüm için Efe kabul etmiyordu.
Hmm.
Hiç dönüş vermiyordu.
Abi kime güveneceksin ki?
Sen de haklısın.
Dedim ya. Dedim yani sonuçta ben bu çocuğa ulaşacağım. Ulaşmam da gerekiyor. Ben Koç burcuyum, biraz inadım. Ona ulaşmam gerekiyor, yanında olmam gerekiyor. O annesini ağladığı için. Çünkü ben de annemi 13 yaşında kaybettim, hiç görmedim.
Kaç akşam 5.
13 yaşında annemi kaybettim. Ben evlendim 13 yaşında. Bu bırakmayacağım dedim. O şekilde de yapıştım Efe'ye, bırakmıyorum vallahi.
Vay be.
Ama sadece o değil ki
Bu ablanın yaşadıkları da çok
İnatlaştık.
abi.
zor.
Mesela ablamın yapamadığı temizlik işlerini yapıyor.
Allah yardımcısı olsun. Harbiden şu Recep İvedik.
Yani
Şu Recep İvedik müziği hocam iki kat.
ne diyeyim? Çok bizim için paha biçilemez yani.
13 yaşında evlenmek mi? İşte abi herkes şanslı bir ailede doğmuyor. Yani kadın kaç yaşında o zamanlarda 13 yaşında evlenme var. Şu anda da maalesef 13 yaşında evlenen hala kız çocukları var maalesef ki.
Gerçekten öyle ya. Vallahi.
En acı şeylerden biri yani.
O şekilde abi işte.
Bu Efe için değil. Herhangi bir başkası da olsa ben yine yapardım. Ben 10 sene huzur evinde çalıştım. Ücretsiz yaşlı bakımı yaptım.
Gece burada mı kalıyorsun peki, gidiyor musun?
Gece gündüz hep buradayım. 24 saat.
Allah helal olsun.
Gidersem oğlumun yanına 1 saat 2 saat gidiyorum.
Vallahi.
Geri Efe'nin yanına geliyorum.
Allah razı olsun abla vallahi. Hakkın ödenmez.
Cümlemizden inşallah.
Vallahi ödenmez abi, yemin ederim.
Efe'ye söyledim ben zaten benim hakkımı bir şartla öder. Ne zaman ayağa kalktı yürüdü ben aldı yemeğe götürdü o zaman ben helal ederim hakkımı.
Ya bu lafın üstüne sen artık bu 2025 yılında bir ayaklanman lazım.
İnşallah.
Bence de.
Ayaklanacağım abi inşallah, Allah büyük.
Ama Efe daha öncesi mesela hastaneden getirdik, hastanede yattığı zaman çok kötüydü. Ben dedim ki yani bu çocuk adam edersek ne mutlu bize yani. O derece kötüydü çünkü. Ya çocuk maşallah bomba gibi oldu, bizi de geçti. Hızla ilerliyor çok
İnşallah ya bak.
Abi bu abla için <laughs> iyileşilir valla.
şükür. Bakalım
Dipçik gibi olunur.
Güzel vallahi.
bundan sonra.
İnşallah abi vallahi tertemiz bakılıyorum. İnşallah bu hani çabanın karşılığını verebilirim ya.
Vereceksin, vermek zorundasın.
Aynen öyle.
Bence de.
Çabalayacaksın.
Oğlum bir kere hep çabadan kendi hayatın
Bence de.
Ayaklarımda güç varmış.
için.
Fizyoterapist öyle dedi.
Ayaklarını kaldırıyor, kendi sporunu yapabiliyor. Bu sadece yere de basıyor.
Geç o 24 yaşındaymış.
Sadece üstüne kalkamıyor. O biraz psikolojik olarak büyük bir ihtimal, ben öyle tahmin ediyorum.
Abi bir de şey oldu. Şimdi <laughs> rahmetli annem
Aleykümselam.
tuvalete gidip geliyordu. Abi tuvalette bir düştü. Ondan sonra bir daha iflah olmadı.
Kanka bir dakika.
Yani
Ya Bangkok saçma sapan yorum yapanları direkt banlasana. Ya ben gene gördüğümde şey banlıyorum ama bazı orospu çocukları araya kaynıyor. Onların ben gelmişini geçmişini sikeceğim şimdi. Kendilerini bir bok zanneden güzel bir kayacağım. Sapma yok abi, sapma da alıp diğer şeylerinle şey yapacağız abi. Yani anladın mı? Abi sike sike yazmamayı öğrenecek. Yani sen mobilde sen bir şey diyemem.
oradan o da kalkamadı. Yok dedi kalkamıyorum falan filan.
Çok
O benim aklımda biraz şey kaldı. Hani psikolojik olarak.
Travma.
Ha aynen. Ben de kalkamazsam diye çok hani
Korkutma beni.
Ha.
düşersem hani bir şey olur diye çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
Senin burnun ama çok kilona göre çok küçük ya. Onu diyeceğim sabahtan beri.
Burnum evet abi, herkes yaptırdım mı diyor. Yok yaptırmadım ben. İnan Allah olsun ki bu seneye kadar hayatımda bir kere serum yedim. O da 8 sene önce.
Burnun çok absürt küçük yani. Enteresan.
Yüzüme göre de. <laughs> Bir de şey güzel yani.
Evet. Güzel güzel. Ya bu
Bir tek burnum abi işte.
onu bilemezsin.
<laughs> Oğlum sen hele bir iyileş de.
Kilolar gittikten sonra şekillenecek zaten surat.
Aynen öyle abi işte. Şu anda burada tek bu telefonum var. Başka şey yok. Biraz da canım sıkılıyor tabii.
iPhone kaç?
iPhone 15 Pro Max abi.
Ha, iyi iyi.
Oo, sen de en iyisiyle takılıyorsun.
Tamam iyiymiş.
Ben de
Tabii canım sen var ya hadi
Abi ama yayın yapıyorum ya.
en iyi telefonu kullanıyorsun.
sen var ya sen.
Ben 13 kullanıyorum valla. Yetiyor. Hepsi hemen hemen aynı zaten. Benzer.
Aynen öyle abi işte. Ya benim de bir masrafım olmadığı için abi bu dönemlerde. Mesela şey, hani annem öldükten sonra bizim tek masrafımız yemek masrafı.
İyi iyi. <laughs>
Bir de faturalardı.
Tabii.
Hani bir masrafım yoktu. Hep biriktirdim, hep biriktirdim.
Bir de çocuğun işi bu. Telefondan şey yapıyor tabii.
Bu zamanlara geldi ama hazıra daha dayanmıyor.
Alacak abi. Ya bir de şöyle bir şey de var. Genç çocuk anladın mı? Yani biz de genciz, çocuğuz, istiyoruz, hevesleniyoruz o şeylerde kullanmak.
Yani bitiyor bir şekilde. Ben de o zamanlar işte masrafım olmadığı için telefona yatırım yapmış gibi bir şey oldum.
Bunda video mu çekeyim, fotoğraf mı çekeyim?
Fotoğraf.
Benim ritmiyle bakıştık.
Sen video çek, ben fotoğraf çekeyim istersen.
Hallettim abla, hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Şu an kötü çıktı ama gene iyi.
Kilo verdikten sonra deri almayı, ameliyat olmayı tabii tabii.
Epey çıkmamış ya. Bence şuradan çek. Çok
Ama belli bir tek
Tamam.
arkada kalmış yani.
spor yapıp şey
Evet.
Bak ben çekeyim, senin elinde şeyim var.
yapabiliyor sonra. Ama her türlü herhalde olması gerekiyor.
Kamerayı koy istersen.
Ha, ya da öyle.
Gelse de öyleydi.
Şu an güzel oldu ya. İyi mi?
Aynen bu güzel. Biz yavaştan müsaade isteyelim.
Tamam abi, eyvallah. Geldiğin için çok sağ ol.
Ne demek?
Hızlı kilo
Ama
Efe,
vermezse gerekiyor.
değişeceksin.
Kilo verse de her türlü
fizyoterapistin
İnşallah abi.
bence
numarasını da vereyim.
Tek şansın bu.
derisi sarkar diye düşünüyorum.
Aynen öyle abi. Değişeceğiz, hiç merak etme.
Başka şansın yok. Böyle düşünürsen zaten kaçışın da yok.
Aynen öyle. Vallahi öyle.
Biraz acı çekeceksin sadece.
Acı ve azim lazım işte.
Evet.
Disiplin o da çok önemli.
Destekçim var.
Aynen öyle.
En büyük destekçi.
Esma ablam Allah razı olsun hep yanımızda. Diğer abilerimiz de olsun yanımızdalar. İnşallah.
Fizyoterapistin numarasını attın.
Attım abi.
Tamam. Mesela futbolcular sakatlanıyor ya.
Evet.
Onlar sakatlanır sakatlanmaz ertesi gün hemen başlıyorlar fizik tedaviye. Aynı muhabbet.
Evet. Aynen öyle abi. Çünkü onlar da yatarsa kondisyonları gidecek.
Evet. Hemen tembelleşmeye meyilli yani vücut.
Aynen öyle.
Var mı başka bir isteğin?
Şimdilik yok abi.
Sağlık baba, sağlık.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Her şeyden önce gerçekten sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Sen helal et abi. Teşekkür ederim.
Abi sağlığımız olsun
Şu düşecek gibi duruyor. Alayım mı?
Yo yo al, bu sıkışıyor buraya, sorun yok.
yeterli.
Tamam. Hiç su içmedin geldiğimden beri bence.
İçeceğim abi şimdi ilaçlarımla beraber.
Sen doğruluyorsun değil mi bazen? Hep yatmıyorsun. Böyle şey oturuyorsun. Şuraya yaslanıyor musun?
Yok ya, oraya kadar çıkamıyorum.
Yardımla çıkıyorsun ama.
Yo, yardımla değil.
Yok, poposu yara olduğu için. Normalde aşağı oturuyor,
Ha, tamam.
Hı hı.
yatağa ayaklarını yere koyuyor, masada yemek yiyor.
Anladım.
Hı hı.
Ama şu an poposu yara olduğu için ishalden dolayı oturamıyor.
İshalden dolayı o hap ishal yapıyor beni. Yağ akıttığım için.
Öyle yani.
Anladım. Ama
Yoksa böyle falan kendim kalkıyorum, hareket ediyorum.
evet.
Bak kalkınca ne yakışıklı oluyor.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Suratım yapışıyor ya abla.
Hayır.
Ondan böyle şey gibi.
Yapışma değil. Bak kalktığın zaman gerçekten bu kilo iniyor. Sen yattığın için yaygınlaşıyor.
Evet evet.
Öyle daha güzel. Bir kaldır kafanı bak. Bak.
Evet, direkt düzeliyor zaten.
Evet.
İçinde kıyafet var mı şu anda?
Yok.
Bunu da merak ettiğim için sordum. Yanlış anlama.
Açayım abi.
<laughs> Ben
Yok
İnsan bazen
yeriz.
evet.
merak ediyor böyle şeyler.
<laughs>
Değişik bazen.
Yok abi vallahi hiç yok. O yüzden dedim ya. Sen ilk geldiğinde pansuman oluyorum abi dedim.
Hı hı.
O yüzden. Çünkü abi giysen bu sefer daha çok terleyeceğim.
Evet.
Evet.
O yüzden ya yabancı değiller zaten ablamla ablam.
Vantilatöre dikkat. Abla Sarelle için teşekkürler.
Afiyet olsun.
Yolda şey yapacağım. Bizim de yolumuz çok uzun.
Nereye gidiyorsun abi?
İzmit'e.
Oo.
Bize müsaade abla.
Eyvallah abi. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Sağ olun geldiğiniz için.
Abi biraz etkilendim sen artık. Tabii canım etkileniyoruz yani.
Bir şey unuttuk mu?
Sağlık sonuçta.
Yok. Yapabileceğimiz bir şey varsa sizin için
Allah kimsenin başına
Teşekkür ederiz abla.
isterseniz yemek hazırlıyoruz.
vermesin.
Yemek yiyin öyle gidin.
Gelmeden önce yedik. Hatta
Sarma var. Yerseniz biber dolmaz.
o kadar şeyim ki, fullüm ki şu anda.
Tamam.
Ayıptır söylemesi, kuzu yedik. Hatta yediğim yerden de kuzu aldım sana.
Eyvallah
Dur Yağmur abla arıyor. Efendim abla.
Ablam yayın haberin olsun, hoş geldin.
Ben de yayındayım.
Ha, Google, hemen bir şey soracağım Begüm.
Ha.
Kıbrıs'a gelmek ister misin? Annen izin verir mi?
Tövbe estağfurullah. Bilmiyorum ne zaman?
Belli değil, ayarlayacağım onu.
Tahmini kaç?
Nisan gibi falan.
Ha Nisan gibi. Tam konuşuruz ablaşko.
Hı. Gelir misin gelmez misin? Net bir şey söyle. Kardeşim ben netlik severim ya. Gelirsin gelirsin, bir şey olmaz gelirsin. Sana da video falan YouTube falan bir şeyler çekeriz vlog.
YouTube falan filan. <laughs> Ama Kıbrıs'ın yaşı yok mu abla 21?
Ha, ne güzel olur işte. Hayır ya, öyle bir şey mi var?
Ne bileyim ha orada kumar yeri pardon.
Hayır, o kumar için geçerli.
Tamam abla.
Kumara gitmeyeceğiz ki oğlum, biz gezmeye gideceğiz. Niye kafanı lava gitti ki senin?
Tabii canım.
Aynen öyle.
Tamam tamam. Bir şey yaparız.
Tamam hadi öpüyorum seni. Hadi iyi yayınlar, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz ablam, öptüm.
Hadi bay bay.
He biz kumarla. <laughs> Evet. Git git abla git. Abloşko ne gay misin? Abloşko değiliz canım. Gelsin mi bir Kıbrıs vlog? 20 dakika 18 dakikası şey 7 7 7 getirmeye çalışıyorum. Ryze 5 dakika Kıbrıs soyak lezzetli gelir artık. Harbiden lan Kıbrıs'ın neyi var acaba? Şimdi kaç gün kalmak da var, şey de var. Bir şey yapmak lazım.
abi. Allah razı olsun.
Şey.
Akşam yemeğini Efe'ye kuzu olarak vereceğim.
Aynen. Onu bir ısıtırsın abla, 10 numara olur zaten.
Tamam, ödül olarak.
Kumarhane vlog.
Hadi görüşürüz.
Tövbe estağfurullah.
Abi görüşürüz, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İçeceğini sen de al. Ama bunu
Allah yardımcısı olsun.
Şimdi hocam. Neye geçelim, ne varmış? Türkiye'nin en düşük puanlı restoranları Reymen'le kardeşleri değiştirdik. Wow, bir sürü videomuz var. Kıbrıs'ım canlı. Ana doğru lan Erin, sen de Kıbrıslısın. Feribotla gitme, ne yaparsan yap. Yok oğlum, uçak var.